Kastamonu Lahikası sayfa 98, mektup 65. Isparta'daki aziz kardeşlerimize. Bu mektup Emin ve Mehmet Feyzi abiye ait. Onlar neşrediyorlar. Bir önceki mektupta Üstad hastalığından bahsediyor ve açıklamayı Emin ve Feyzi abinin yapacağını söylüyor. Bu mektupta da şimdi Emin ve Mehmet Feyzi abiler Üstad'ın hastalığından bilgi veriyorlar bize. Isparta'daki aziz kardeşlerimize Üstadımızın hastalığı hakkındaki meşhudatımızı, yani şahit olduğumuzu arz ve Üstadımızın kesbi afiyetini sizlere müjde etmek istiyoruz. Yani Üstadımız iyileşti diyor. Ama bu hastalık sürecinde meşhudatımız, şahit olduklarımız var diyor. Onu söyleyeceğiz size. Hem aynı zamanda müjde veriyorlar. Yani iyileştiğine dair. Ramazan-ı Şerif'te 5 gün savm-ı visal içinde gıda olarak ekmeksiz muhallebi 3 kaşık, 5-6 kaşık da soğuk yoğurttan, 3. gece yarım kaşık muhallebi, 4. gece iftarda sulu şehriyeden 5 kaşık, sahurda yine o şehriyeden ve yoğurttan 3-4 kaşık, su sayılmamak şartıyla şehriyeden 5 dirhem, yoğurt süzülse 10 dirhem, muhallebi susuz 6-7 dirhem, 5. gecede tanesiz gibi gayet hafif şehriye 5-6 kaşık, sahurda 6-7 kaşık pirinç çorbası, mecmuu 30 dirhem yani 96 gram gıda ile 5 gün savm-ı visali, yani orucu adeta bozmamış gibi düşünün yani. Savm-ı visal birleştirerek oruç tutmak gibi. Teravih noksan olarak sair vazifelerin yapılması Risale-i Nur şakirtlerine ihata eden inayetin harikalarından bir kerametini gördük. Bu kadar yesek biz yaşayamayız yani.
Abi
96 gram 5 günde.
bir öğün bile yetmiyor 96 gram bize.
Ne 96? Bir tane şey altın ekmek var ya 100 gram o.
Aa, değil mi? Oo.
Onu yiyeceksin. Onu da 5 gün idare edeceksin. Düşün ya. Toplamı o, mecmu o. 100 gramdır o ekmek. İstanbullular bilir tabii bunu. Herkes bilmez de İstanbul'da çıkan ekmeklerden. Ya böyle bir vaziyet. Üstadımızdan hiç görmediğimiz ikimiz yani Emin ve Feyzi Barla, Isparta, Süleymanları gibi inceden inceye hastalık o kadar şiddetliydi ki 4 gecede hemen 1 saat kadar uyku geldi diyor. 4 gecede 1 saat uyku, 5 günde 96 gram yemek. Hiddetlerini tahrik etmemek için ihtiyat edemediğimizden şiddetli hiddetini gördük. Bu hastalıkta yine eseri rahmettir ki hiç hatır ve hayale gelmeyen aşr-ı ahirin gayet mühim gecelerinde üstadımızın tam ifade edemediği vazifesi yerinde bu havalede her bir şakirt kendi hususi çalışmalarından başka bir saati üstadı hesabına Risale-i Nur'un şakirtleri mücahede-i manevilerine iştirak ve onları hedef edip onların defteri amaline geçmeye, aynı üstad gibi çalışmaya başladılar.
Demek üstad yerine onun birkaç saat çalışmasına bedel pek çok saatler aynı vazifeyi görmeye başladılar. Hatta üstadımız diyordu, ehemmiyetsizliğimle beraber Isparta havalesinde kardeşlerimizin amale uhreviyesinde bir medar, bir müheyyiç hükmünde benim kusurlu çalışmam kafi gelmiyordu. Cenab-ı Hak rahmetiyle bu hastalık vesilesiyle bir şahs-ı manevi kuvvetli bir medar olacak bu tedbiri ihsan etti. Cüziyetten külliyete çıkardı. Yani üstad o vaziyetteyken kendi manevi vazifelerini ifade edememekten üzüntü duyuyor. Bazı başka mektuplarda yerlerde geçer bu. Üstad benim yerime de çalışın diyor. Yani rica ediyor ve <laughs> talebeler üstadın da yerine ekstradan çalışmalarını birer saat üstad için de ekstra bir çalışma yapıyorlar. Üstad da bu noktada duyduğu memnuniyeti ifade ediyor. Yine bakın bir şey daha var mektubun devamında. Yine bu hastalığın letaifindendir ki üstadımızın hiç sesi çıkmıyordu, konuşamıyordu. Hiç beklenilmeden bir iftar vaktinde bir doktor geldi, elini tuttu. Üstadımız dedi ki ben hastalığımı muayene ettirmem, ben hekimlere muhtaç değilim, hekim Cenab-ı Hak'tır. Doktor geliyor üstadı, ağır hasta olunca üstad birdenbire sesi çıkmayan üstad konuşmaya başlıyor. Birden canlandı, sesi çıkmaya başladı. Güya kendisi bir doktor şeklini aldı. Doktor ise hasta vaziyetine girdi. Doktora ehemmiyetli bir mektup okudu. Doktorun derdine deva olacak bir ilaç oldu. Sonra top atıldı. Eskiden Ramazan top atılırmış. Bir ara Eyüp'te de yapıyorlar top. Ramazan topu bum diye patlar. Ramazan'a hastır bu. Osmanlı'da. Akşam namazıyla beraber bum diye patlatırlar topu. Sıkıştırılmış barut yani top dediğim böyle gülle atmıyorlar yani. O barutla o ses ondan sonra oruç. Ramazan'a özel bir şey. Böyle bir vaziyette doktor ehemmiyetli mektup okudu. Tam o anda top atıldı. Yani iftar vakti geldi. Doktora dedi üstad, burada iftar et. Doktor dedi, bugün kusur etmişim, oruç tutamadım. Demesiyle çok hayret ettiğimiz üstadımızın vaziyeti, orucunu bozmuş bir doktorun tıp noktasında hakimane vaziyetini kabul etmediği için o vaziyet ona verildiğini bildik. Üstad hazık hekim diyor bunlara. Hekim. Doktor maddi hastalara bakar. Hekim hikmet, maddi ve manevi hastalıklarla ilgilenen kişi hekim olur. Şimdi doktor. Adama gidiyorsun, oruç tutma. Doktora gittim, oruç tutma dedi. Adam oruç tutmuyor ki. Ne diyecek yani, oruç tutma diyecek yani. Üstad bu vaziyette anlıyor manen ve diyor ki ben diyor hekimlere muhtaç değilim yani. 30'lu yıllarda oruç tutmayan doktor çıkıyor arkadaşlar. 20'li yıllarda başlayan talimatın meyveleri bunlar işte. Tabii her doktor değil. Güzel insanlar da var. Allah razı olsun. Değil mi? Hekim olan, hazık hekimler olan.
Evet, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinden gelen şifa duası öyle 100.000 doktora mukabil gelir diye biz de tasdik ettik. Bu hastalığın Leyle-i Kadir'de Risale-i Nur'un talebeleri hususan masumların ettikleri şifa duaları öyle bir derece harika bir surette tesirini gösterdi ki üstadımıza sıhhat halinden daha ileri bir surette birden bir vaziyet verildi. Leyle-i Kadr'e layık bir tarzda çalışmaya başladı. Risale-i Nur şakirtlerinden gelen bu dua-i şifa harika bir mucize gibi bir keramet olduğunu biz gözümüzle gördük. Orada bulunan kardeşlerimize birer birer selam ve arzu hürmet eder dualarını isteriz diyor Risale-i Nur şakirtlerinden kardeşiniz Emin ve Mehmet Feyzi ağabey. Yani üstadın şifa bulması, yaşamış olduğu hastalık süreci ve doktorla yaşamış olduğu bu manevi ondan sonra irtibat, doktorun hasta seviyesinde olduğu, üstadın da birden iyileşip ona vermiş olduğu dersle ibretli bir mektuptu bu mektup. Emin ve Mehmet Feyzi ağabeyin neşrettikleri.